Ben İrfan Çalışkan, Söz Milletin programının bu bölümünde özellikle Türkiye'nin Ukrayna ve Rusya savaşındaki arabuluculuk girişimleri ve 10 Mart'ta Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Rus mevkidaşı Lavrov ve Ukraynalı mevkidaşı Kuleba ile yapacağı üçlü zirveyi millete soracağız. Bakalım neler diyecekler. Şimdi Söz Milletin programı başlıyor.
Barışın olması güzel bir adım. Yani yapılan adım tabii ki güzel. Her iki taraf için de ortak bir noktada buluşturmaya çalışmak.
Ve Türkiye'nin de masada olması bölgedeki gücü ve dengeleri de farklı yönde etkiliyor. Umarız olumlu şekilde etkiler, değil mi?
Kesinlikle doğru.
Efendim siz nasıl
İnanıyorum, kesinlikle olumlu yönde etkileyeceğine inanıyorum.
bu politikayı doğru buluyor musunuz?
Buluyorum, buluyorum.
Şu anki peki dış politikamızı,
Çünkü doğru buluyorum. Yani dış politikamız doğru. Doğru.
özellikle Ukrayna-Rusya savaşı konusunda gösterilen barışçıl çaba.
Çabalar doğru, bence doğru. Şu an yapılacak tek şey bu zaten.
Teşekkür ederim. Efendim siz?
Aynı şekilde düşünüyoruz biz de. Barış olsun.
Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da masada olacağı ve ayrıca Ukrayna ve Dışişleri, Rusya Dışişleri Bakanlarının da bulunacağı önemli bir zirve olacak.
Evet, evet.
Tabii bizim Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu da olacak ve özellikle bölgede bu tansiyonun çok yüksek noktaya çıkan bu tansiyonu düşürüp gerekirse bir barış adımı atılmaya çalışılacak.
İnşallah olsun. Savaş olmasın zaten istemiyoruz hiçbir şekilde. Karşıyız. İnşallah olmaz. Bitmesin yani, bitsin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs> Sağ ol.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı efendim?
Ya şimdiye kadarki politikaları doğruydu. Bu da doğru bir adım diye düşünüyorum ben.
Siz efendim?
Aynı şekilde katılıyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sayın Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve ayrıca Dışişleri Bakanı Rus Dışişleri Bakanı Lavrov ve Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba'nın katılacağı üçlü bir zirve.
Ne güzel.
Neler söylemek istiyorsunuz bu adıma ilişkin?
Vallahi bu adıma ilişkin bir an önce çözülmesi lazım. Biz millet olarak devamlı barışın yanındayız. Yurtta sulh, cihanda sulh var. Türk milleti devamlı barışın yanında. Yani dünyaya bir zarar bu. Rusya haksız. Görünen o yani sivillere zarar geliyor. Askere de zarar hiç gelmemesi lazım. Bizim Dışişleri Bakanımız çok tecrübeli, girişken. Barış için çok büyük mücadele veriyor. Yani bizim çabamız ortada.
Türkiye'nin çalışmaları, çabası ortada. Hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın hem Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun çalışmaları bu konuda.
Ya bizim zaten bir başkanımız var. Yani her şeyiyle başkan. Her şeyiyle yakışıyor. Her şeyiyle yakışıyor. Başkanlığa da yakışıyor. Dünyanın başkanı. Ya Biden'mış, Biden bunlar laf söz ya. Ne Biden'iymiş? Ne Biden'iymiş ya? Biden kimmiş ya?
Putin kimmiş ya? İnsan olmak lazım. Yani dünya görüyor. Bugün bak sıkıntı var dünyada. Yine Allah'a çok şükür bak. Herkesin özgürce dolanabiliyoruz ülkemizde yıllardır. Var mı bir sıkıntınız? Sizin var mı?
Allah'a şükürler olsun.
Yok değil mi?
Sağlık açısından bir sıkıntımız yok.
Her yönde.
İnşallah daha iyi yönlere ülkemiz gider.
Her yönde. Dünyada sıkıntı var ya.
Dünyada sıkıntı var tabii.
Dünyada sıkıntı var. O yüzden halimize şükredelim. Yani bazıları sıkıyorlar. Yok şöyle oldu ülke, yok böyle oldu, yok yağ kuyruğu vardı, yok benzin kuyruğu vardı. Ya 85 milyon olmuş, ben 55 yaşındayım. 80'de gördük, mazot yoktu vallahi ya. Gaz kuyruğuna gittim Trabzon Değirmendere'de.
Vallahi ben o konuyla alakalı da bir şey söyleyeyim size. Her geçen gün mazot zam gelmek durumunda kalıyor. Dün geçen yine bir konu konuştuk. Yani bu kadar zam olmasına rağmen araçlar yollarda. Zam varsa insanların da değil mi? En azından bir tepki gösterip mazot almamaları, araçlarını kullanmamaları, en azından toplu taşımayla gidip gelmeleri lazım.
İnsandan çok araba var zaten ya.
Ya onu diyorum. Çok araba var. Herkes de aktif kullanıyor yani. Bugün sabah işe gelirken bile gerçekten yoğun bir trafiğin içinde geldik.
Bak ben otobüsçüyüm. Ben 29 senedir halk otobüsçüyüm. Bak 29 senedir devamlı trafiğin içindeyim. Hiçbir zaman trafiksiz bir gün görmedim. Yani şu 15-20 gündür bir trafik yoktur. Mazotlu. Yani bu kadar da olacak yani. Dünyada bir kriz var. Herkes bir tepki gösteriyor. Hani siz olsanız ne yaparsınız olmayınca? Devletimiz gereken her şeyi yapıyor ya. Kim açıkta ya? Çıkıyor bazıları çıkıyorlar. Malfasyon yapıyorlar. İşte şöyle oldu. Kuyruk var şurada. 80'lerde ben Demirel'in zamanında vallahi Değirmendere'den ta Moloz'a kadar yürümeye gittim. Gaz bulamadım, tüp bulamadım, tüp. Bir de tüplerin değişiklikleri vardı. O tüpü almam, yeşil tüp var, mavi tüp var, şu tüp var. Param var da tüp alacak yerim yoktur bak.
Bence olumlu.
Olumlu değil mi?
Bence de.
Neticede bir savaşın bitirilmesine yönelik adım atılıyor.
Aynen. Ukrayna bence o şey yapmaları bence gayet güzel yani.
Ben de öyle düşünüyorum. Olumlu bir hareket. Gayet mantıklı.
Türkiye'nin masada olması da aynı zamanda bölgedeki gücünün de temsili değil mi?
Aynen öyle. Evet. Yani bir söz sahibi anlamına geliyor gibi bir şey.
Evet.
Bence de ben de katılıyorum arkadaşa.
Peki o zaman son soru şöyle söyleyeyim. Türkiye'nin özellikle masada gösterdiği çabalar hem içeride hem dışarıda hem de sahada bu savaşın barışçıl yollarla çözülmesi konusunda bunu nasıl destekliyoruz?
Bence en mantıklısı yani barışçıl olarak bu sorunun çözülmesi. Ben güzel bir şey olduğunu düşünüyorum yani barışçıl olarak çözülmesi.
Ya barışçıl bir şekilde söz sahibi olması güzel bir şey. Taraf tutmuyorlar sanırım. Tam bir şey bilmiyorum konu hakkında ama yine de ya umarım barışçıl bir şekilde hallolur sorunlar.
Ülkemize olumsuz bir yansıması olur mu sizce bu savaşın? Her geçen gün oluyor.
Umarım olmaz ama bence olabilir.
Bence de.
Çünkü yani taraflar farklı, işlerine fazla karışılırsa ben biraz buraya da sıçrayacağını düşünebiliyorum.
Bence de yani sonuçta zaten her şeyin bir olumlu olumsuz yönü var. Bunun da olumsuz yönleri olabilir yani sonuçta askerlerimiz falan da var.
Her anlamda bir sıkıntı da olabilir.
Tam
Umarım barışçıl yolla çözülür. Türkiye'de hem masada hem de sahada gücünü göstermiş olur diyelim.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Dışişleri Bakanımızın da masada olacağı, aynı zamanda Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov ve Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba'nın da masada bulunacağı Antalya'da bir diplomasi trafiği gerçekleştirilecek. Türkiye'nin savaşa yönelik bu adımını nasıl değerlendiriyorsun? Hem de şöyle bir genel anlamda savaşın Türkiye'ye olumsuz etkilerini görüyor musun?
Ya şimdi şeye baktığımız zaman, Türkiye'nin dış politikasına baktığımız zaman gerçekten hani pozitif anlamda davranışları var. Çünkü hani biz ne o tarafız ne bu tarafız. Türkiye'nin çıkarlarını düşünüyoruz. Türkiye'nin ekonomik anlamda ilk başta çıkarlarını düşünüyoruz. Boğazlar olsun. Ondan sonra Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklamalar iki tarafı da birleştirmek amaçlı. Bir tarafı değil, diğer tarafı değil. Ama ben şunu görüyorum. Avrupa gerçekten hani ikiyüzlüymüş. Çünkü bu Avrupa sadece Ukrayna'da olmuyordu bu savaş. Doğu'da da oluyordu. Ama neden Avrupa olunca hemen Avrupa konuşmaya başladı? Niye Doğu'yu yalnız bıraktık biz?
Yoğunluklu bir tepki var değil mi? Yani Müslüman coğrafyada çıkan savaşlara karşı verilen tepkilerle bu coğrafyada çıkan savaşa verilen tepki arasında bir dozaj farkı var. Bunu görüyoruz.
Ya şimdi Müslüman olsun, Hristiyan olsun hiçbir
Savaşın dili, dini, ırkı da yok.
şey olmaz.
Ama tepki birazcık kendilerine yakın bir coğrafyada böyle bir olay cereyana gelince tepkiler birazcık daha büyük oldu.
Şimdi
Doğru değil mi?
evet, şimdi biz baktığımız zaman bizim ırkımız Türk. Savaş Türk'ün düğünüdür. Ama neden biz savaşı sonra ikinci plana atıyoruz? Direkt hoşgörü yapıyoruz. Bu bize yakışan mı? Ama şimdi Avrupa'ya baktığın zaman desteklediler Ukrayna'yı, arkasında oldular. Niye yalnız bıraktılar?
Doğudakini kendi aralarında bölüştüler insanlara. Niye savaşa katılmayan ülkeler bir yaptırım yapmadı? Rusya'ya bir yaptırım yapmadı. Rusya da belki Avrupa doğudaydı. Savaşın Amerika'da Rusya ile birlikte savaşın yönünü değiştiriyorlardı.
Suriye'de, Libya'da, Afganistan'da, Pakistan'da ölen, yaralanan Müslüman bir çocuk, kadınla Ukrayna'da ölen, yaralanan kadın ve bir çocuk arasında hiçbir fark bizim milletimizin gözünde yok.
Aynı değil mi? Aynı. Hiçbir fark yok. Yok.
Ama ne yazık ki işte bugün Batı ya da Batı'nın piyonlarının arasında bir fark var.
Evet.
Kendilerinden olunca ya da kendilerine yakın olunca senin de az önce söylediğin gibi ses biraz daha yüksekten çıkmaya başladı.
Yani bunun hiçbir şekilde hani Cumhurbaşkanımız da çıkıp konuşma yapıyor. Ben arkasındayım. Gerçekten şu an yaptığı politikalar Türkiye'nin menfaati doğrultusunda. Ve ben şu duruma baktığımız zaman hani biz olalım masada, iki tarafı biz arabulucu olalım. Biz yardımcı olalım. Çünkü bizim kültürümüzde bu var. Küsleri barıştırmak. Kavga edenleri dost etmek. Bizim kültürümüzde bu var. İnşallah Cumhurbaşkanımız da bu konuda devletin tüm bakanları da hep birlikte bunu halledeceğiz. İnşallah üstümüze düşen ama biz Müslümanız. Kavga istemeyiz, biz barış isteriz. Kültürümüzde bu var.
Zaten yorulduk kendi coğrafyamızda.
Gerçekten çok yorulduk. Yani hani biz ne yaptık? Sınır ötesi operasyonlar yaptık. Doğumuzu rahatlattık. Yapabiliyormuşuz demek ki. Biz savaşa da gücümüz yetebiliyormuş. Şimdi biz askeri araçlar üretiyoruz. Kimse demiyor Türkiye böyle bir şey yapabilir. İnanmıyordu. Kendi halkımız da inanmıyordu. Muhalefet olsun kendi şey. Bakın şimdi bizim o İHA'larımız, bayraktarlarımız ne kadar okumak lazım. Sırf sadece Türk basınında değil, Avrupa basınında da. Az çok İngilizceyle bile, çeviri yöntemleri bile Avrupa'dan basında neler söylüyor Türkiye hakkında. Onu okumak lazım. Sırf sadece Türk o haber bu haber değil. Avrupa basınına da bakmamız lazım. Türkiye ne durumda? Neler yapabiliyor? Neler başarıyor ya da başaramıyor.
Umarım daha iyi şeyler başaracağız. Umarım bu savaşın da dünya tarihinde çözüm noktası, anahtar noktası Türkiye olur.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Bunu barışçıl yollarla masada diplomatik bir şekilde çözen taraf, çözdüren taraf Türkiye olur.
Bizim üzerimize düşen ne varsa biz hakkını veririz. Kültürümüzde bu var bizim.
Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sayın Cumhurbaşkanımızın gösterdiği arabuluculuk girişimleri. 10 Mart'ta Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rus mevkidaşı Lavrov ve Ukraynalı mevkidaşı Kuleba ile Antalya'da bir üçlü zirve yapılacak. Savaşın barışçıl yollarla çözülmesi, noktalanması için Türkiye'nin girişimleri çok önemli, değerli. Nasıl görüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Doğru buluyorum. Doğru buluyorum.
Savaşa hayır diyorum.
Peki Türkiye'ye bu savaşın olumsuz bir etkisi görülüyor mu?
Sadece Türkiye değil ki.
Bütün dünyaya.
Tüm dünya yani. Görüyorsunuz piyasayı. Sadece Türkiye için değil. Bütün Avrupa'ya. Sadece Türkiye etkilemiyor ki.
Evet.
Ya benim gördüğüm kadarıyla tabii. Benim kendi gördüğüm kadarıyla.
Yok, biz de zaten sizin fikrinizi merak ediyoruz. Söz Milletin programı bu program. Her hafta içi 18.30'da yayınlanıyor. Pazar günü de 2'de yayınlanıyor. Milletimize ne olursa olsun, nasıl düşünürse düşünsün değerli fikirlerine başvuruyoruz.
Savaşa hayır diyorum.
Tebrik ederim.
O kadar.
Teşekkür ederim. Vakit ayırdınız.
Hadi iyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ ol.
Şimdi biliyorsunuz ki Ukrayna-Rusya savaşı var. Türkiye'nin arabuluculuk girişimleri sürüyor ve son olarak da Antalya'da bir üçlü zirve gerçekleştirilecek. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu Rus mevkidaşı ve Ukraynalı mevkidaşlarıyla bir araya gelecek Dışişleri Bakanları düzeyinde. Tabii Cumhurbaşkanımız da Antalya'da olacak. Ciddi bir çalışma var. Savaşın seyrini barışçıl noktaya getirmek için. Türkiye'nin mücadelesi ortada. Bir halk, bir millet olarak neler söylemek istersiniz efendim?
Neler söylemek isteriz? Öncelikle tabii ki Türkiye'de bunun olması, Antalya'da bunun olması çok iyi. Sayın Cumhurbaşkanımız da tabii ki burada gereken şeyi inşallah yani konuşurdur, inşallah yapar yani bunu. Bundan eminiz yani. Savaş bitsin yani, insanlar ölmesin yani. Çocuk çocuklar herkes rezil bir durumda yani, insanlar hep orada mağdur durumda. Hep dışarıda kalıyor, görüyoruz, haberlerde izliyoruz, televizyonlarda seyrediyoruz. Çok kötü bir şey yani bu işler acısı. İnşallah çok güzel bir sonuç çıkar. Herkes için iyi olur. Yani artık da insanlar ölmesin yeter. Dünyada son diyelim yani bunu.
Değil mi? Bir pandemi ardından savaş, yorulduk yani.
Evet. Artık da yani insanlar bundan bıktı yani. Bu savaşı görmeyi hiç kimse istemiyor. Zaten pandemiyi aldı başını yetti yetince. Savaş da olunca daha kötü bir şey yani. İnşallah artık burada bir son şeyini bulurlar yani. Bir çözümünü bulurlar. Savaş artık olmaz diye düşünüyoruz yani. Bunu istiyoruz yani daha doğrusu yani.
Türkiye'nin bu politikasını da destekliyorsunuz.
Güzel tabii ki destekliyoruz evet. Yani olması gereken şeyleri.
Peki başından beri savaşı medyadan takip ettiniz. Türkiye'nin pozisyonunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Allah, Türkiye'nin pozisyonu nasıl diyeyim ki?
Uyguladığı dış politika, bu savaşa yönelik aldığı kararlar, tedbirler,
Şimdiye kadar aldığı kararlar yani olması gereken şeylerdi. Yani öyle olması gerekiyordu şimdiye kadar. Yani yanlış olan bir karar olarak şimdi düşünmüyorum yani.
Türkiye'nin menfaatleri kapsamında alınan kararlar.
Kesinlikle aynen öyle, evet.
Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, Ukraynalı mevkidaşı Lavrov ve Ukraynalı diğer Dışişleri Bakanı mevkidaşı olan Kuleba ile bir araya gelecekler. Üçlü zirve yapılacak. Önemli bir toplantı. Neler söylemek istersiniz? Nasıl görüyorsunuz bu adımı?
Allah yardımcıları olsun Ukrayna'ya. Gerçekten de Müslüman gibi davranıyorlar. Vatanını, milletini satmıyorlar. Allah onların Her türlü yardım etsin. Biz de elimizden ne geliyorsa böyle din ayrımı falan yapmadan yardımcı olmamız lazım. Devlet büyüklerimize de sesleniyorum. Hiçbir zaman için bir garibanı ezmememiz lazım. Dik durup doğru ne karar varsa dürüstten doğrudan yana olmamız lazım.
Başından beri Türkiye'nin aldığı dış politika kararlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle savaşa ilişkin Rusya ve Ukrayna iki ülkede çok yakın hem politik hem ticari hem ekonomik anlamda ciddi ilişkilerimiz olan iki ülke.
Şimdi bugün esnaf iki türlü bir esnaf vardır. Esnaflar birbirlerine yardımcı olursa daha faydalı olurlar devletine. Biz de burada her iki taraftan da çıkarımız varsa iki tarafa da düzgün bir şekilde, doğru bir şekilde karar vermelerini yapması lazım Dışişleri Bakanımızın.
Bu toplantıyı olumlu görüyorsunuz
İnşallah.
Diye düşünüyoruz. Zaten bu şekilde ifadelerde kullandınız. Son olarak savaş karşısında ne demek istersiniz?
Savaş hiçbir vatana, millete faydalı bir şey olmaz. Her zaman iyi olmamız lazım. Dürüst olmamız lazım. Kendi çıkarlarımızı düşünsek de garibanın çıkarını da düşünmemiz lazım.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Tarafsız kalması çok iyi benim için. Yani Türkiye açısından.
Peki barış adımları, arabuluculuk girişimleri?
Türkiye o konuda lider olabilir, evet.
Çünkü bölgede güçlü bir pozisyonda zaten Türkiye. Siz de bu politikaları destekliyorsunuz.
İnşallah, evet.
Teşekkür ederim. Amcacığım sen neler diyeceksin?
Ben hiçbir şey diyemeyeceğim. Ortalık pek iyi değil kardeş. Yazık oluyor Türkiye'ye.
Bitmesi lazım değil mi bu savaşın?
Aynen bu savaşın bitmesi lazım.
Pandemi yaşadık, ardından bir savaş.
Bir savaş perişan oldu. Halk üzüntüde, sıkıntıda, ya o yarımlar hep ortada. Her şey başına aldı.
Peki Türkiye'nin bu arabuluculuk girişimleri, işte hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın hem Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun, işte biliyorsunuz bu 10 Mart'ta bir Antalya Diplomasi Forumu gerçekleştiriliyor. Evet. Bu kapsamda da işte Mevlüt Çavuşoğlu Ukraynalı mevkidaşı Kuleba ve Rus mevkidaşı Lavrov'la da bir üçlü zirve yapacak. Önemli bir toplantı. Bu toplantıyı bir Türk halkı, Türk milleti nasıl değerlendirir, nasıl görür? Barışa yönelik bir adım da var çünkü. Önemli de bir toplantı. Neler söyleyeceksiniz?
Valla barışılırsa daha iyi olur, daha güzel olur kardeşim. Başka bir şey diyecek bir durum yok ya. Hiç iyiye gitmiyor. Allah doğru getirsin.
Teşekkür ederiz. Kardeş sen neler söyleyeceksin?
Ben ne diyeyim kardeşim? Allah herkesin işi gücü rast gelsin. Ne diyelim baba?
Amin.
Bu olacak iş değil ama bizim Türkiye'miz hepsi bir yerde oynuyor. Halkımız bir toplam olsa, hepsi bir olsa dediğin akıllı olur. Ama herkes bir yerde oynuyor. Biz şimdi ekonomi herkes batırdı. Batırmaz değil. Herkes batırdı. Matkap satıyoruz biz, şimdi herkes battı zaten. Şimdi matkap 150 milyondu. Şimdi 200 milyon lira oldu. Nasıl yapacağız şimdi? Nasıl götüreceğiz çocuklarımıza para? Götüremiyoruz abi. Bu dolar inmesi lazım. Bu ekonominin dolarla hep bağlandı.
Savaş bunun biliyorsun ki sebebi.
Sebebi zaten. Tayyip Erdoğan'a buradan sesleniyorum başkanımıza. Tayyip Erdoğan'ımıza diyoruz. Ya biz Romanız, Roman camilerine herkes garibanların hepsine yardım etmeleri lazım. Bu dolar dönmesi lazım.
Teşekkür ettim, sağ ol. Türkiye'nin başından beri uyguladığı dış politika, özellikle Ukrayna ve Rusya savaşındaki bu adımlar milletimiz tarafından destekleniyor ve doğru bulunuyor. Her iki ülkeye de eşit mesafede yaklaşmaksa özellikle dış politikanın temel adımı, temel yapı taşı. Halkımız özellikle bu politikaları desteklediklerini söyledi. Bir başka programda görüşmek üzere. Söz Milletin programından şimdilik hoşça kalın.